Abo vurdu. Vurdu. Uf.
Arabalar yollar tuzlanmadığı için yolda kalıyorlar. Bakın çıkamıyor arabalar. Yani tuzlandığını gösterir en ufak bir emare yok. Bakın. Yani bunlar daha iyi olacak diye yollara düşmüşlerdi. Daha iki, bir santim bile kar olmadığı halde yollar karla mücadele yapılmadığı için çok berbat. Yukarısını görüyorsunuz. Bakın arabanın, bakın arabanın bakın nasıl patinaj çekiyor.